Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. MEB kazanım kavrama testleri 12. sınıf matematik ileri düzey çözümlerimize 11. test limitin ilk testiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Limit x 1'e giderken x küp eksi 1 bölü x kare artı 2x eksi 3'ün değeri sorulmuş. Dikkat ederseniz x yerine 1 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliği karşımıza çıkıyor. 0 bölü 0 belirsizliğini gidermek için de bu belirsizlik oluşturan ifadeleri sadeleştirmem gerekiyor. Kısacası çarpanlarını ayırmam gerekiyor arkadaşlar. X küp eksi 1'i x küp eksi 1'in küpü gibi düşündüğümüzde küplerinin farkı açılımı yapıyorum. Yani x eksi 1 çarpı x kare artı çarpımları x artı 1 olarak çarpanlarını ayırdım. X kare artı x 2x eksi 3 ifadesinde 3 terimleri çarpanlara ayırır gibi, yani x'e x olarak artı 3'e de eksi 1 olarak ayırıyorum ki toplamları artı 2x'i versin. Yani x eksi 1'e x artı 3'te buranın çarpanları geldi. X eksi 1'ler sadeleşti. Artık x yerine 1 yazabilirim çünkü 0 bölü 0 belirsizliğini ortadan kaldırdık. X yerine 1 yazdığımızda 1 artı 1 artı 1'den 3, 1 artı 3'ten 4, Adana 3 bölü 4 cevabına ulaşıyorum. İkinci soruyla devam ediyoruz. X yerine pi bölü 6 yazmamız gerekiyor. Yani 30 derece yazmamız gerekiyor. Radyan cinsinden verilmiş. Biz bunu derece cinsine çevirmek için pi yerine 186 yazıyoruz. 6'ya da böldüğümüzde buradan 30 derece gelecektir. 1 eksi sin 2x. Eğer ben sin 2x'te x yerine 30 derece yazarsam buradan sin 60 olacaktır. Sin 60'ın değerini de ben kök 3 bölü 2 olarak biliyorum. Yani 1 eksi kök 3 bölü 2'nin kök içerisindeki değeri bölü cos 2x yani cos 60. Cos 60'ın değeri de 1 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Şu yukarıdaki köklü ifadeyi düzenlemeye çalışalım. 2 ile payda eşitlersem 2 eksi kök 3'ün kökü bölü kök 2 gelecektir. Ve aşağıda da 1 bölü 2 rasyonel sayım var. Şimdi bu kök içerisindeki kökü çıkartacağım ama bunu çıkartırken köklü sayılarda şu kuralı uygulamaya dikkat edelim arkadaşlar. A artı eksi 2 kök içerisinde B, bu da kök içerisinde sayısını çıkartırken ben B'yi çarpanlarına ayırıyordum ve bu ayırdığım çarpanların toplamı A'yı veriyorsa ve dikkat edin içerideki kökün önünde de 2 varsa bu dışarıya çarpanlarının kökleri olarak çıkabiliyordu. Hemen uygulamasını yapalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada kök 2 yok. Kök 2 olmadığı için ben burayı kök 2 ile çarpıp kök 2'ye bölmek zorundayım. Kök 2'yi içeriye dağıttığımız zaman 2 ile 2'yi çarptığımızda 4 eksi 2 kök 3 gelecektir. Paydada da kök 2 ile kök 2'yi çarptığımda 2 kalacaktır.
Ve bunun altında da 1 bölü 2 var. Zaten bunlar sadeleşecek arkadaşlar. Ben şurayı çıkarttığım zaman sonuca ulaşacağım. Bakın 3'ü 3 çarpı 1 diye ayırıyorum. Ve bu çarpanların toplamı 4'ü veriyor. Demek ki ben bu ifadeyi kök 3 eksi kök 1 olarak dışarıya çıkartabilirim. Burada eksi olduğundan dolayı ben buraya da eksi yazdım. Artı olsaydı buraya da artı yazacaktım. Cevabımızı kök 3 eksi 1 olarak bulduk. Direkt yerine değer yazmadan 1 eksi sin 2x'i trigonometrik olarak da açılım yapabilirim arkadaşlar. Bir de oradan çözelim soruyu. 1 eksi sin 2x demek. Ben 1 yerine aslında sin kare x artı cos kare x özdeşliğini kullanabilirim. Sin 2x'in de toplam fark formülünden açılımının 2 sin x çarpı cos x olduğunu da biliyorum ve bu ifade kök içerisinde. Bölü paydada da cos 2x var. Kök içerisindeki ifade aslında sin x eksi cos x'in karesidir. Ve bu kare kök dışına mutlak değerce çıkacaktır. Yani mutlak değer içerisinde sin x eksi cos x bölü cos 2x şeklinde ben bu ifadeyi yazabilirim. Şimdi mutlak değerin içerisinin negatif mi pozitif mi olduğuna bakıyorum. Ona göre dışarıya çıkartacağım. Pi bölü 6 30 dereceydi. Sin 30 eksi cos 30. Cos 30 daha büyük bir değer olduğu için bu dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacaktır. Yani cos 30 eksi sin 30 şeklinde dışarıya çıkacaktır. Bölü paydada da cos 2x var. Yani cos 60 var. Bunların değerlerini yerine yazıyorum. Cos 30 yerine kök 3 bölü 2 eksi sin 30 yerine 1 bölü 2 yazdım. Bölü cos 60'ın da 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Yani kök 3 eksi 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2'den yine kök 3 eksi 1 cevabına ulaşabilirim. İster trigonometrik ifadeyi düzenleyerek çözebilirsiniz, isterseniz de direkt yerine yazıp köklü sayılarla uğraşarak soruyu çözebilirsiniz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Limitin grafik üzerinde yorumlamasıyla ilgili güzel bir sorudur arkadaşlar. İfadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülümüze baktık. Fx'in eksi 2'deki limitinin 0 olduğu söylenmiş. X ekseninde eksi 2 değerine bakıyorum. Eksi 2'ye soldan yaklaşıyorum. Yani eksi 2'den daha küçük değerlerle yaklaşıyorum. Ve y'de karşılığının 2 olduğunu görüyorum. Eksi 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Yani eksi 2'den daha büyük değerlerle yaklaşıyorum. Ve yine y değerinin 2 olduğunu görüyorum. Demek ki eksi 2'nin soldan limiti de 2, sağdan limiti de 2. Demek ki bu noktadaki limiti 2 olmalı. 0 demiş. Birinci öncülümüz yanlıştır.
İkinci öncül eksi 1 fx değeri yoktur. Bakıyorum eksi 1 değeri gösterilmemiş zaten arkadaşlar. Grafikte eksi 1 değerinde bir kopukluk yok. Kopukluk olmadığı zaman bu noktanın limit değeri olacaktır. Eksi 1'e soldan yaklaştığımızda da yine bu y değerine karşılık geliyor. Sağdan yaklaştığımızda da yine bu y değerine karşılık geliyor. Yani limiti vardır. Fakat kaç oldu söylenmemiş. İkinci öncülümüz de yanlış. Üçüncü öncüle baktık. 1'e sağdan yaklaşırken fx'in limiti 2'dir diyor. X ekseninde 1'i buldum. Sağdan yaklaşmak demek daha büyük değerlerle yaklaşmak demektir. Ve y ekseninde 2'ye denk geldiği için sağdan limitinin de 2 olduğunu buldum. Şimdi dikkat edin, soldan limitini de inceleyelim. Soldan yaklaştığımda 1 sayısına farklı bir y değerine vardığı için bir de limiti yoktur arkadaşlar. Yani sağdan limiti vardır, soldan limiti vardır. Fakat bu sağdan soldan limitler birbirlerine eşit olmadığı için bir noktasında limiti yoktur. Bu sorumuzun cevabı yalnız 3 olacak. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. T yerine 3 yazdığımda bu ifadenin limiti 1 çıkacakmış arkadaşlar. Ve burada t'ye bağlı bir denklem yok. K'ya bağlı bir denklem var. Demek ki üssün 0 olması gerekiyor ki 2 üzeri 0'ın sonucu 1 olsun. Ben k kare eksi k eksi 2 ikinci dereceden denkleminin 0 olacağını biliyorum. Çarpanlarını ayırdığımızda k eksi 2'ye k artı 1 gelecektir. Eşittir 0. Ve buradan çarpanları tek tek 0'a eşitlediğimizde k değeri 2 ya da eksi 1 gelecektir. Pozitif dediği için eksi 1'i alamam. Demek ki k değerimiz 2'ymiş. Olduğuna göre limit x k'ya giderken yani 2'ye giderken x kare artı x eksi 2'nin değeri sorulmuş. X gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. Bu bir polinom fonksiyonu. 2'nin karesi 4 artı 2 eksi 2'den Adana 4 cevabına ulaşıyorum. Beşinci soruyla devam ediyoruz. X yerine 4 yazdığımızda bu ifadenin bir gerçek sayı limiti b gibi bir limiti varmış arkadaşlar. 4 yazdığımızda paydayı 0 yapıyor. Yani şu anda bir tanımsızlık var. Bu tanımsızlığı belirsizliğe çevirmem lazım. Yani payın da 0 olması gerekiyor. X yerine 4 yazdığımızda payın da 0 olması gerekiyor ki 0 bölü 0 belirsizliği oluşsun ve ben bu belirsizliği sadeleştirme yaparak giderebileyim. X yerine 4 yazıyorum. 4'ün karesi 16 artı 4 tane a artı 3 eksi 8'in 0 olması gerekiyor. 16 eksi 8 8 yaptı. Karşıya attım. Eksi 8 oldu. 4 tane a artı 3 eksi 8'e eşit. 4 ile eksi 8'i sadeleştirdim. Eksi 2. 3'ü de karşıya yolladığımda a'nın buradan eksi 5 olduğunu buldum. Şimdi a yerine eksi 5 yazıyorum. Eksi 5 yazdığımızda burası x kare eksi 2x eksi 8 olacak. Paydası da x eksi 4.
Payı çarpanlarına x eksi 4'e x artı 2 gibi ayırabilirim. Payda da zaten x eksi 4'tü arkadaşlar. Sadeleşti bunlar. X artı 2 kaldı. Artık limit x 4'e giderken x yerine 4 yazabilirim. 4 artı 2 daha 6 çıkacak. Yani bunun limit değeri 6 çıkacaktır. A ile B'nin toplamını sormuş. Eksi 5 artı 6 cevabımız 1 olarak gelecektir. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Y eşittir fx fonksiyonu için limit x 2'ye giderken fx eksi 3 bölü x kare eksi 4 eşittir 8 eşitliği veriliyor. Aynı 5. soruda yaptığımız gibi x yerine 2 yazdığımızda payda 0 oluyor arkadaşlar. Demek ki payın da 0 olması gerekiyor ki bunun bir limit değeri çıkabilsin. Soruya bakıyorum. Sorunun da paydası x eksi 2 yine payda 0 yapıyor. Demek ki x kare eksi 4'ü 2 kare farkından çarpanlarına ayırmamız gerekiyormuş. Limit x 2'ye giderken fx eksi 3 bölü x kare eksi 4'ü de x eksi 2'ye x artı 2 diye çarpanlarına ayırıyorum. Şimdi x eksi 2 burada tanımsızlık yaptığı için ben bunları şu şekilde ayırabilirim arkadaşlar. Limit x 2'ye giderken fx eksi 3 bölü x eksi 2 çarpı yine limit x 2'ye giderken 1 bölü x artı 2 şeklinde ayırabilirim ve bunun sonucunda 8'e eşittir diyebilirim. Çünkü limitte 4 işlemde ister çarpma ister toplama ister çıkarma olsun ayrı ayrı limitleri olarak bakabiliyordum. Zaten burada bir tanımsızlık yok. Ben burada x yerine 2 yazdığımda 1 bölü 4 gelecektir. 1 bölü 4'ü de çarpı olarak attığımda demek ki şu ifade 32 olacakmış arkadaşlar. Bakın fonksiyonu bulmadan ben limit x 2'ye giderken fx eksi 3 bölü x eksi 2 ifadesinin 32 olduğunu söyleyebiliyorum. Bu ifadenin aynısını soruda da yakalamaya çalışıyorum. Limit x 2'ye giderken fx eksi 3 bölü x eksi 2. Şimdi geriye neler kaldı? Artı limit x 2'ye giderken fx eksi 3'ü aldım buradan, geriye 3x eksi 6 kaldı. 3x eksi 6 bölü x eksi 2. Yani x eksi 2 paydasında ben aslında bu ifadeyi fx eksi 3'e 3x eksi 6 diye ayırdım. Zaten buranın 32 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Burası 32. Burada da ifadeyi 3 parantezine aldığımızda 3 x eksi 2 bölü x eksi 2 gelecektir. X eksi 2'ler de sadeleşti, belirsizlik gitti. Buranın da limitinin 3 olduğunu buluyorum. 32, 3 daha 35 cevabına ulaşıyorum.
7. soruyla devam ediyorum. Bir parçalı fonksiyon grafiği verilmiş. Buna göre eksi 2'den 2'ye kadar limit x i'ye sağdan giderken f2x değeri sorulmuş arkadaşlar. Buradaki ifade toplam sembolüdür. Yani eksi 2'den 2'ye kadar olan sayıları yazıp limitlerini toplayacağım anlamına gelir ve dikkat ederseniz i'ye sağdan yaklaşacağım. Yani i'den bir parça büyük değerlerle yaklaşacağım. O zaman i yerine eksi 2 yazdığımda, yani eksi 2'ye sağdan yaklaştığımda bu f2x olduğu için 2 ile çarpılarak düşünün arkadaşlar. Yani f eksi 4'e sağdan yaklaşmak gibi düşünün. Aslında ben f eksi 4'e sağdan değerini bulmaya çalışıyorum. X ekseninde eksi 4'ü buldum. Sağdan yaklaştım ve sonucun 7 geldiğini gördüm. Aynı şekilde i yerine eksi 2 değil de bu sefer eksi 1 yazıp 2 ile çarptığımızda f eksi 2'ye sağdan yaklaşmamız gerekecek. Eksi 2 sağdan yaklaştım ve 5 sonucu çıktığını gördüm. İ yerine 0 yazdığımızda f 0'a sağdan yaklaşmamız gerekecek. Sağdan yaklaştığımda burada da 3 değerini buldum. Dikkat ederseniz tek sayılar şeklinde devam ediyor. 1 yazdığımızda i yerine 2'ye sağdan yaklaşmamız gerekecek. 2 ile çarptığımızı unutmayalım. 2'ye sağdan yaklaştığımızda 1 değerine ulaştık. Ve son olarak 2 yazdığımızda 2 katı 4'e sağdan yaklaşmamız gerekecek. Sağdan yaklaştığımızda burada da eksi 1 sonucunu buldum. Ve bunları toplam sembolü olduğu için toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle birler birbirlerini götürdüğünde 7, 5, 3 daha 15 sonucuna ulaşıyorum. 8. soruyla devam ediyoruz. Fx'i yine bir parçalı fonksiyon olarak vermiş. Küçüktür 1 için bu fonksiyonu, eşit 1 için bu değeri, büyüktür 1 için de bu fonksiyonu kullanmamız gerekiyor. Ve limit x 1'e giderken fx değerinin sonucu da b olarak verilmiş arkadaşlar. Sakın şu kısım sizi şaşırtmasın. Çünkü limitte ben soldan ve sağdan değerlerin birbirine eşitliğine bakarım. O noktadaki değeri önemli değildir. Bu değer süreklilik açısından önemlidir arkadaşlar. Burayı tamamen kafa karıştırmak için vermişler. Şimdi limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx değerine bakacağım. Ne demek sağdan yaklaşırken? X 1'den büyük değerler için. Yani 4x eksi 1 fonksiyonunu kullanacağım ben burada fx için. Ve yerine 1 yazdığımda 4'ten 1 çıktığında cevabımız 3 olacak. Şimdi x 1'e soldan yaklaşırken fx değerine bakıyorum. Bu fx değeri için de ax eksi 3'ü kullanacağım arkadaşlar. Yani x yerine 1 yazacağım ve sonucun 3 çıkmasını istiyorum. X yerine 1 yazdığımızda a eksi 3'ün 3 olduğunu, yani a'nın 6 olduğunu buluyorum arkadaşlar. A'yı 6 buldum.
Şurada a'yı 6 buldum. B de 1'deki değeriydi. Yani limit 1'deki soldan ya da sağdan fark etmez sonucu olacaktı. Bu sonucun da 3 olduğunu biliyorum. B değerinde 3 olduğunu biliyorum. 6, 3 daha 9 cevabına ulaşıyorum. 9. soruya baktık. Mutlak değerli bir ifade var arkadaşlar. Eksi 5'e sağdan yaklaşacağım. Yani eksi 5'ten bir parça büyük değer olarak düşüneceğim. Ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığımda artı 5'e eksi 3 geleceğini görüyorum. Çünkü toplamları artı 2 olacak. Yani x artı 5 tabi mutlak değer çarpı x eksi 3'ün mutlak değeri olarak düşündüm. Ve eksi 5'e sağdan yaklaştığımda yani eksi 4,9 gibi bir değer verdiğimde şu mutlak değerin artı olacağını, şu mutlak değerin de eksi olacağını görüyorum. Yani x artı 5 dışarıya aynen çıkacaktır. X eksi 3 de eksi ile çarpılarak çıkacaktır. Eksi x eksi 3 şeklinde yazabilirim. Bölü paydada da x artı 5 var. Zaten bunlar belirsizlik yapan ifadelerdi. Sadeleştiler. Şimdi x gördüğüm yere eksi 5 yazarsam eksi 8, bir de dışarıda eksi var. Artı 8 cevabına ulaşıyorum. 10. soruyla devam ediyoruz. F fonksiyonunun grafiği verilmiş. 3'e soldan yaklaştığımızda limit değeri a'ymış. X ekseninde 3 noktasını buldum. Soldan yani daha küçük değerlerle yaklaştığımda sonucun 4 olduğunu buldum. Yani a'sı 4'müş. 1 noktasındaki limiti de b'ymiş. 1 noktasına bakıyorum. Soldan da yaklaşsam sağdan da yaklaşsam yine 2'ye denk geliyor arkadaşlar. O yüzden b'de 2. Yine şu kafanızı karıştırmasın. F1'deki değerinin 4 olması limitle ilgili bir şey değildir. Olduğuna göre limit x b'ye giderken hemen b yerine 2 yazalım. X kare eksi a yani x kare eksi 4 bölü x eksi b yani x eksi 2 soruluyor. X kare eksi 4'ü zaten 2 kare farkından x eksi 2'ye x artı 2 diye çarpanlarını ayırabilirim. Paydada da x eksi 2 var. X eksi 2'ler sadeleşti. Limit x 2'ye giderken arıyordum. O zaman hop x yerine götürüp 2 yazalım. 2, 2 daha 4 cevabına ulaşıyorum. 11. soruya baktık. X yerine 3 yazdığımda bu değerin bir gerçek sayıya eşit olabilmesi için m'in kaç olması gerekliliği sorulmuş. Şimdi paydaya bakıyorum. X yerine 3 yazdım. Kök 1, 1 diye çıkar. 1 eksi 1'den 0 oldu. Demek ki payın da 0 olması gerekiyor. X yerine 3 yazdığımda payı da 0'a eşitliyorum. 3 yazdığımızda kök 9 dışarıya 3 diye çıkacaktır. 3 eksi kök içerisinde yine x yerine 3 yazdığımızda 3m eksi 1'in 0'a eşit olması gerekiyor. Yani buranın da 3'e eşit olması gerekiyor. Karekökü 3 ise içerideki ifadenin 9'a eşit olması gerekir. Eksi 1'i karşıya attım 10. Her iki tarafı da 3'e böldüğümde m 10 bölü 3 gelecektir.
Geçiyoruz son sorumuza. R fark 1'de tanımlı f fonksiyonuyla ilgili verilenler biliniyor. Buna göre f fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. 1'e sağdan yaklaştığımızda limitimiz 3 olacakmış. Tek tek şıklardan eleme yapacağız. 1'e soldan yaklaştığımızda da limitimiz 4 olacakmış. Şimdi 1'e sağdan yaklaştığımda A şıkkında limit 3, fakat 1'e soldan yaklaştığımızda limit eksi 3. O zaman A şıkkını eledik çünkü soldan yaklaştığımızda 4 olacak. Hızlıca bakıyorum. 1'e sağdan yaklaştık, limitimiz eksi 3. B şıkkı da elendi. 1'e sağdan yaklaştık, limit 3. 1'e soldan yaklaştık, limit eksi 3. Bu da elendi çünkü 4 olması gerekiyor. D şıkkına baktık. 1'e sağdan yaklaştık, limit 3. 1'e soldan yaklaştık, limitimiz 4. Evet, bu şimdilik doğru gidiyor. Bir de E şıkkına bakalım. 1'e sağdan yaklaştık, limit 4, zaten bu elendi. Sağdan yaklaştığımızda 3 olacak. Sadece şu verilerle cevabı bulduk. Diğer verileri de bir kontrol edelim. Eksi 2'ye soldan yaklaştığımızda 3, sağdan yaklaştığımızda eksi 3 olacakmış. Eksi 2'ye soldan yaklaştığımızda 3, sağdan yaklaştığımızda eksi 3 oldu. Doğru. Eksi 2'nin görüntüsü de 3 olacakmış. Eksi 2'nin görüntüsü de bakın burada bir kapalı nokta var. 3 oldu. Yani cevabımızı Denizli olarak buluyoruz. Bir dahaki video çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.